Merhabalar arkadaşlar. Bugün değinmek istediğim konu minimum kapsayan ağaç problemleri, prim algoritması. Minimum kapsayan ağaç problemlerini prim algoritması ile çözüyoruz. Prim algoritmasını ben <laughs> şahsen seviyorum çünkü bu problemleri Simplex'e yazmak çok zor oluyor. Elle çözümleri biraz daha basit, biraz daha pratik. Şimdi bu konuyla ilgili fazla sözel bir şey yok. Yani okuyarak hiçbir yere gelemeyiz. Bununla ilgili bol bol pratik çözmemiz lazım. Ben temel gidiş yolunu anlatacağım. Sonra sorular üstünde devam edeceğiz. Başlayalım çok uzatmadan. Şimdi ilk başta minimum kapsayan ağaç nedir? En basit haliyle minimum maliyetle her elemanı bağlamak. E burada tanımlar çok önemli değil. Sizlere bu hani yok prim amcadan geliyor, bu şu tarihte gelmiş falan filan anlatıp kafanızı yormak istemiyorum. Bence bu anlatılanlar bana çok saçma geliyor. <laughs> Yani sadece genel kültür. Problemin çözümünde hiçbir şekilde faydası yok, kimin bulduğu vesaire. Dediğim gibi bu tanımı da kitabi halden çıkararak en basit haliyle sizlere vermek istedim. Minimum maliyetle her elemanı bağlamak. Şimdi karıştırılmaması gereken durum var. Bu minimum kapsayan ağaç her nodu, her düğümü kapsamalı ve bu bir en kısa yol problemi, taşıma problemi falan değil. O yüzden bir yerden bir yere gitme gibi bir şey yok. Bunlar çok karıştırılıyor. Dikkat etmekte fayda var. Prim algoritması işaretlenmiş olduğu komşuluklara en yakın düğümü bünyesine katarak ilerler. Fakat bu işlemi yaparken kesinlikle döngü oluşmamalı. Burası çok önemli. Kesinlikle döngü oluşmamalı. <clears throat> Artık konuşulacak fazla bir şey yok bununla ilgili. Örneklerle daha iyi anlaşılacağını düşünüyorum. O yüzden birkaç tane örnek koydum. Onları birlikte çözelim. Kalemimizi alalım. <clears throat> Şimdi A'dan başladığımızı varsayalım. Nereden başladığımızın hiçbir önemi yok. A'ya en yakın B'miz var. Şimdi bu ayrıtı çektikten sonra bizim soracağımız soru hep aynı olacak. Bu ayrıta en yakın ne var? iki ile C var. Tekrar yine ikisini de kapsayacak şekilde bu iki ayrıta en yakın hangisi? Bu üç ayrıta en yakın hangisi? Fakat bu soruyu sorarken sakın kafanız dörde gitmesin. dört tamam yakın gibi gözüküyor ama eğer dördü seçersek burada bir döngü oluşur. Yani bu üç ayrıta en yakın döngü oluşturmayacak ayrıt hangisi? Bakıyoruz dokuz, dokuz, sekiz, dokuz, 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 sekiz olarak F'yi bağlıyoruz. Şimdi tekrar aynı soru var. Bu ayrıtlara en yakın ama döngü oluşturmayacak yedi var.
Bu ayrıtlara en yakın dört var. Bu ayrıtlara en yakın bir var. Bakın gördüğünüz gibi soruları doğru sorarsak eğer hiçbir şekilde karışıklık oluşmuyor. Kendiliğinden çorap söküğü gibi ilerliyor. Bu ayrıtlara en yakın ne var? üç var. Şimdi bu ayrıtlara en yakın ne var? dört var değil mi? Hayır, tabii ki de dört yok. Sizi tuzağa düşürmek için söyledim. Eğer dördü seçseydik burada bir döngü oluşacaktı. O yüzden dördü seçemiyoruz. Bu ayrıtlara en yakın ne var? sekiz ile E var. Bir kontrol edelim. Her düğümü bağlamış mıyız? A'yı, B'yi, C'yi, D'yi bağladık. F'yi bağladık. K'yi, H'ı, A'yı ve C'yi bağladık. Evet, bu kadardı. Şimdi diğer örneğe geçelim. Burası bizim başlangıç noktamız. Başlangıç noktasına en yakın bu ayrıtımız var. beş. Bu ayrıta en yakın ne var? altı var. Bu iki ayrıta en yakın ne var? Burada yedi var. Bu üç ayrıta en yakın ne var? yedi var. Bu dört ayrıta en yakın ne var? beş var. Bu beş ayrıta da en yakın son olarak altı var. Görmüş olduğunuz gibi bu kadar basit ilerliyor. Bakalım burada da karmaşık bir örnek gibi gözüken ama aslında çok basit bir örnek var. Buradan başlangıç noktamızdan başladık. Bu ayrıta en yakın ne var? Gördüğünüz gibi iki var. Bu soru çok saçma olmuş. <laughs> ikinin bu kadar uzun olup buranın dört olması. Bu iki ayrıta en yakın ne var? bir var. Bu üç ayrıta en yakın ne var? Allah. Neyse. iki var. Bu dört ayrıta en yakın ne var? Bakın burada üç var. Burada üç var. Ama sorunun kritikliği burada geliyor. Bu dört ayrıta en yakın döngü oluşturmayacak. Buradan da üç var. Her düğümü bağladık bu şekilde. Hemen bir sonraki örneğe geçelim. Bu örnek burada başlıyor. Hemen başlangıca en yakın düğümü seçelim. Başlangıca en yakın düğümü olan ayrıtı seçtik. altı ile bu. Bu ayrıta en yakın ne var? dört var. Bu iki ayrıta en yakın ne var? yedi var. Bu üç ayrıta en yakın ne var? iki var.
Bu dört ayrıta, şunu biraz daha kalınlaştıralım. Bu dört ayrıta en yakın ne var? Bakıyorum, buradan on dört var. Buradan on bir var. Buradan on iki, on beş, on biri bağlıyoruz. Bu ayrıtlara en yakın ne var? beş. Sanırım hepsi bağlandı. Bu bağlandı, bu bağlandı, bu bağlandı, bu bağlandı, bu bağlandı, bu bağlandı ve bu bağlandı. Evet. Bu problemin de burada sonuna geldik. Şimdi bunu bir kendiniz çözmeye çalışın. Videoyu durdurup ondan sonra gelin birlikte çözelim, kontrol edelim, üstünden geçelim. Şimdi her ne, nereden başladığımızın hiçbir önemi yok, yok, yok dedik. Normalde A'dan başlamamız lazım ama bu sefer biz hadi G'den başlayalım. G'den en yakın ayrıt F ya da C hiç önemi yok. C'ye gittik. Bu ayrıta en yakın ne var? F var. Bu iki ayrıta en yakın ne var? iki ile burası var. Bu üç ayrıta en yakın ne var? Burası var. Bu dört ayrıta en yakın neresi var? Burada beş var. beş ayrıta en yakın neresi var? üç var. üçe bu ayrıtlara en yakın neresi var? Burada H'ı da bağlayabiliriz. E'yi de hiç fark etmez. Burası var. Ve problemin çözümü bu kadar. Şimdi eğer kafanız karıştıysa bir daha tekrardan A'dan başlayarak çözelim. Aynı sonucu elde ettiğimizi göstermek amacıyla A'dan başladık. A'dan gidilebilecek en yakın F var. Bu ayrıta en yakın ne var? bir. Bu iki ayrıta en yakın döngü oluşturmayacak ne var? Bu. Bu üç ayrıta en yakın döngü oluşturmayacak. Bu. Yani sorunun kritikliği burada önemli oluyor işte. Buradan bunu bağlarsak eğer bir döngü oluştuğu için bunu bağlayamıyoruz. Bu dört ayrıta en yakın ne var? beş var. Bu ayrıtlara en yakın üç var. Aynı şekilde bu ayrıtlara en yakın dört var. Böyle yapalım. Demin böyle bağladık galiba. Herhangi bir fark yok. Böyle ya da böyle bağlayabiliriz. Evet, bu problem de burada sona erdi. Oo. Bu çok karışık gibi duruyor ama dediğim gibi ben bu prim algoritmasını çok seviyorum. Elle çok basit. Hemen ne kadar karışık olursa olsun her şey çözülecekmiş gibi geliyor ve öyle de oluyor. Buradan başlayalım. Buraya en yakın gidebileceğimiz yer burası var.
Bu ayrıt en yakın. Burası var. Bu iki ayrıt en yakın. Burası var. Bu üç ayrıt en yakın. kırk var. Bu dört ayrıt en yakın. yirmi iki var. Bu ayrıtlar en yakın. otuz altı var. Bakın şurada bir şeye değineyim hemen otuz altı çizmeden önce. Burada yirmi dokuz küçük gibi gözüküyor ama böyle bir bağlantı yapamayız burada. Bu ayrıtlarla bir bağlantısı olması lazım. Bu ayrıtlara en yakın bu var. Allah. Bu ayrıtlara en yakın. Şimdi yirmi dokuzu bağlayabiliriz. Çünkü ona bir bağlantı gitti. Bu var. Bu ayrıtlar en yakın. Burada otuz yedi var. Bu ayrıtlar en yakın. otuz beş var. Aynı şekilde bu ayrıtlar en yakın. otuz altı var. Bu ayrıtlar en yakın. Bu var. on var. Bu ayrıtlar en yakın. otuz yedimiz var. Bu ayrıtlar en yakın. Bağlanmamış olan tek bir yer var. Buradan da bağlantı gelebilir. Demek ki buradan da gelebilir. Buradan getirelim. En son bağlanmamış bu nokta kaldı. Bu ayrıtlara en yakın ne var? Zaten buraya giden tek bir yer var. yüz yirmi. Buradan bağlamadık. yüz otuz beşten daha yakın olduğu için yüz yirmi. Bu problemde <laughs> zor gözüküyordu ama üstesinden geldik. Şimdi şöyle bir problemimiz var. Bunu da aslında sizlerin çözmesi lazım. Videoyu burada durdurun. Bunları önce bir tablo haline dönüştürün. Bir chart haline, path haline dönüştürün. Ondan sonra gelin birlikte çözelim. Burada uzaklıklar verilmiş bize. Bir main ofisimiz varmış. beş tane yerimiz var. Bu main ofisten hepsi galiba, evet, hepsi birbiriyle bağlantılı bunların. Siz bağladıysanız ben de şurada bağladım. Göstereyim. Main ofisten başlayalım. Yazım biraz kötü ama main ofise en yakın yetmiş ile iki var. Bu ayrıta en yakın yüz var. <clears throat> Bu iki ayrıta en yakın elli var. Bu üç ayrıta en yakın seksen var. Bu dört ayrıta en yakın döngü oluşturmayacak ne var? Yani burada yakın yüz on gibi gözüküyor ama yüz onu bağlarsak burada bir döngü oluşuyor. O yüzden yüz yirmi bağlanmamış olan B dördü de bağladık. Ya video biraz kısa oldu ama umarım hap niteliğinde böyle etkili olmuştur. Ben dediğim gibi bu algoritmayı çok seviyorum. Elle hemen tık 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 her şey çorap söküğü gibi geliyor. İzlediğiniz için teşekkürler.